Merhabalar, Tekfen, işte Tekfen'de düşen trendimiz hiç kıramıyor. Tekrar göstereyim. Önce şunu hatırlatayım. Telegram'da şurada burada hiçbir yerde bir hesabım yok. Videoların dışında hisseler için söyleyeceğim bir şey de yok yani. <clears throat> Sağda solda görürseniz itibar etmeyin. Şimdi Tekfen gene bir destek bölgesine geldi. Yani haftalardır aynı bir bantta devam ediyor. Düşene doğru gidiyor, öpüyor veya çok yakın bir yerlerden dönüyor. Tekrar 14 lira civar, 13.27'de kapattı, özür dilerim. Yani Mart'ta 11.36 idi. Sonra bir tepkiyle 12.74'tü geldiği nokta. 7 Ağustos'ta tekrar bir 12'leri gördü. Yani yine döndü dolaştı oraya geldi. Şimdi aşağı kırmadıkça, yani bilmiyorum tabii herkesin hissede vadesi şuyu buyu farklı yani risk algısı da farklı. Hani buradan aşağı kırmadıkça tekrar bir tepkiyle yukarı doğru seyretmesi beklenebilir. Yani bunu kaçıncıya yapıyor zaten. Ama 13'ü kırarsa aşağıda yani şey var. 11.54 dibi var. 12.80'leri diyelim biz. 12.80 olarak söylersek daha doğru olur. Yani bir 70-80 50 kuruş en azından. Yani 12 11.57'lere özür dilerim. Kaç dedik oraya? 12.80. Kafam karıştı. 11.57. Yani arada işte 1 lira 30 kuruş bir fark var. Yani oralardan dönme ihtimali de olabilir. %100 mü? Değil. Ama yönü aşağı yani. Şimdi gepli de bir şey vardı. Cuma günü birçok BIST 30 kağıdında da oldu. Yani hatta Borsa İstanbul'un pek çok kağıdında tabii açılışlar böyle gepli aşağı oldu. Kuvvetli satışlar var. Açığa satışçılar da katalizör etkisi yaratıyorlar tabii burada. Şunu da bir kaldırayım. Bu kısa yükseleni vardı orada. Onu çizmiştim. Ne diyordum? Ha, aşağı yön gepli kuvvetli hareketler vardı. Ama şu var. Hacim artık yavaş yavaş ölmeye başlıyor. Yani şöyle bir bakarsanız genel hacmini, ortalamasını ve cuma günkü hacmine %50 aşağı yukarı ortalama hacminden daha yüksek diyebiliriz. Hatta yani %50'ye yakın gerçekten daha düşük bir hacmi var. Bu da bu tür düşüşlerde yavaş yavaş sanki bir bakalım hani taban yapar mı? O soruyu akıllara getirir. Dolayısıyla hacim düştükçe bir yerlerde kağıdın taban bulması beklenir. Sonra bir daha bir iyi haber mi beklenir? Nasıl olur bilmiyorum. Hani tekrar yukarı yönlü bir hareket gösterebilir açıkçası.
Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Ortalamalardan aşağı yönlü çok uzaklaştı. Bakın ben ne diyorum? Hep şunu söylüyorum. Ortalamalardan kopup kopup gidemezsiniz. Ne yukarı gidebilirsiniz. Kopup çok fazla yukarı giderseniz şuradaki gibi aşağı düzeltme yersiniz. Ne de çok aşağı gidersiniz. Yani çok aşağı giderseniz de şuradaki gibi. Yani kısa ortalamaları söylemiyorum. Kısa ortalama da söylüyorum da daha doğrusu. Asıl 50 ortalamadan konuşuyorum. Çok da aşağı giderseniz gene yukarı yönlü bir düzeltme beklenir. Dolayısıyla ara biraz açılmaya başladı ufak ufak. 15 lirada 50 gün, işte hissenin fiyatı 13 lirada, 3 lira oldu marjı. Yani daha önce çok ekstrem bu tür düşüş olmazsa o kadar pek açıldığını da görmek zor. Göremezsiniz. Yani ya bir yerde yataylaşacak ve ortalama ona yaklaşır, ya bir yerde yukarı doğru hareket verip tekrar 50 gün ortalamasına doğru biraz düzeltmesi en azından şuradaki gibi beklenebilir. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herkese iyi haftalar dilerim.